Komutanlarınız sizi sattı ha, sattı sattı. Haber beklediniz değil mi? Heh, alın size haber işte. Komutanlarınız sizi bir casusa, ne idüğü belirsiz bir adama sattı gitti ha. Senin adın ne asker?
Kaan Yılmaz.
Nereli sen Kaan Yılmaz?
Ödemiş.
Aferin sana. Ya senin adın?
İbrahim Yiğit.
Memleket?
Emirdağ.
Aferin sana da. Ya sen?
Sana ne lan gavat?
Sinan! Hayır.
Demek adın Sinan he? Memleket nere Sinan?
Siverek.
Sana iki kere aferin. Ya senin adın?
Murat Göktürk.
Göktürk? Nereli sen Göktürk?
Ankara.
Senin baban adı ne Göktürk?
Semih.
Senin baban 1994'te Ankara Balgat'ta öldürülen Semih Göktürk mü? He? Konuş yoksa kafan sıkar ama.
Evet o.
Aa, ula Sado. Ula Sado bak kim varmış burada ha. Çabuk kamerayı getir, bu anı ölümsüzleştirelim ha. Çabuk çabuk. Senin o baban var ya, o baban. Az canımı okumadı ha. Ancak geberterek kurtulduk ondan ha.
Az bile yapmış sana.
Nerede kaldı kamera?